Canlarım selam. Ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. 11. sınıfların bugün ne yapıyoruz? Bir nokta bir doğrunun üstünde ise denklemini sağlar. İlk başlayacağımız yer burası. İki doğru birbirine paralelse bundan bahsedeceğiz. Üçüncüsü iki doğru birbirine dikse buradan bahsedeceğiz. Önemli kısımlar, çok ama çok önemli kısımlar. Hiç bekletmeyelim, vaktinizi çalmayalım. Gelin notumuzu açalım. Önce bir tane kendim basit bir şekilde tane tane anlatarak işi kavramanızı sağlayacak bir şey yazacağım. Şurada bir tane doğru ve üstünde bir tane de nokta var. Düşünün, noktanın koordinatları 1'e 3. Bunun anlamı şu. Sen x yerine 1 yazdığın zaman y değeri 3 gelecek. İş bu kadar basit. Peki şurada hocam birkaç tane not var. Denklemini sağlar var ya, işte ben onu söyledim biraz önce. İkincisi, x yerine 0 yazdığın zaman sen neyi buluyordun? Y eksenini kestiği noktayı buluyorsun. Çok ama çok önemli. Y'ye 0 verdiğin zaman x eksenini kestiği noktayı buluyorsun. En önemli kısımlar bunlar. Şimdi gelin bunları sorularda pekiştirelim. Birinci örneğimiz y eksenini eksi 1 noktasında kestiğine göre sen bir koordinat sistemi çizsen, tamam mı? Bu doğru, herhangi bir doğru bilmiyorsun, tamam mı? Şurayı eksi 1'de kesiyormuş. Bunun x'i kaçtır? 0'dır. Y'si kaçtır? Eksi 1'dir. X yerine 0 yazarsan şuranın ruhuna Fatiha. 0 bunu ne yaptı? Yuttu. Y yerine eksi 1 yazacaksın. Bak iyi izle. Hocanı çok iyi izle. Bir eksi burada var mı? Var. Bir eksi de başta var mı? Var. Bu iki eksi birbirini ne yaptı? Artıya çevirdi. O zaman sen kimle çarptın? 1 ile. 1 ile çarparsan a artı 2 eksi 4 eşittir 0. A buradan kaç gelir? 2. Mevzu bu canlarım. Olay bu kadar basit. Anlaştık mı? Unutmayın, y eksenini kestiği noktada x sıfırdır. X eksenini kestiği noktada y sıfırdır. Bu ağzımızdan çıkan notları da hemen bir kenara yazın. Geldik şimdi ikinci kısma. Y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Canlarım şu an doğru çizmeyle uğraşmıyoruz ama ben bir kerele mahsus göstermek istiyorum. Bak sen bir koordinat sistemi çizdin, tamam mı? X'e 0 verdiğinde kimi buluyorsun? Y'yi buluyorsun. X'e 0 verdik. Hemen yazalım. 3 tane y eksi 12 eşittir 0 ise y buradan kaç geldi? 4. Y de geldin 4'ü buldun. Şimdi aynı şekilde y eşittir 0'a bakalım. Y 0 iken 4 tane x eksi 12 eşittir 0. Bu sefer x eşittir 3. X'te de geldin 3'ü buldun. Bu ikisinden geçen doğru benim aradığım doğrudur. Yani şöyle yapacağız. Geldik ikisinden de geçti. Pek geçmedi ama siz bence anladınız. Şurası ve şurası. İşte bu doğrunun Hani bu denklem ya, şekli bu şekilde. Anlaştık mı? Y eksenini kestiği noktanın ordinatı tabii ki 0,4 noktası. Şu nokta ordinatı 4. Peki x eksenini kestiği noktanın apsisini sorsaydı 3'e 0'dan 3'te öbürünün cevabı olacaktı. Mevzu buymuş canlarım. Korkmayın, çok ama çok basite indirerek anlatacağım. Şimdi geldik ikinci kısma. X eksenini bir noktasında kestiğine göre diyor. X ekseninin koordinatları 1'e 0, y'si 0 olacak ki x'i kestiği noktayı bulayım. O zaman y yerine 0 yazmak, yani şu sarıya boyadığım yeri komple yok etmek demektir. O zaman sen burayı yok ettin. Bu gitti. Ne kaldı? X yerine 1 yaz. 3 eksi m tamam çarpı 1. Bu kadar. Eksi 5 eşittir 0. 1 ile çarpmak bir şey değiştirmez ki matematikte. 3 eksi m eksi 5 eşittir 0. Burası eksi m eksi 2 eşittir 0. Eksi m'yi karşıya gönder. M buradan kaç geldi? Eksi 2. Olay bu kadar basit. Geç bir sonraki soruya. Bir yudum su alalım. Şimdi bak biraz önce bir şey söyledim değil mi? Bir nokta üstündeyse, o noktadan geçtiyse bunların hepsi aynı şey. Sen ne yapacaksın? Şunu yapacaksın. Gör diye sadece yazıyorum bak. Sola yatık, sağa yatık, bunların hiçbir önemi yok şu an. Sen şuna bakacaksın. Bunun üstündeki nokta kimmiş? Eksi 1 virgül m'ymiş. O zaman x yerine kaç yazacaksın? Eksi 1. Y yerine kaç yazacaksın? M. Olay bu. X yerine eksi 1 yazarsam burası eksi 4 olur. Eksi 1 yazdım. M yazarsam artı 3 tane M. Artı 13 kaç geldi canlarım? 0'a eşit. Artı 13 eksi 4 toplarsan kaç gelir? 9 geldi. Eşittir 0. Artı 9 karşıya eksi 9 olarak geçti. 3m eşittir eksi 9. M eşittir eksi 9 bölü 3. Çünkü çarpma karşıya bölme olarak geçer. Buradan sonuç kaç geldi? Eksi 3. M'nin değeri budur. Geç şimdi bir sonraki kısma. Ne diyor? Y eksenini eksi 2 noktasında kestiğine göre. O zaman x'e 0 vereceksin. Y'si kaç olacakmış? Eksi 2. Gelin detaylı bir şekilde yapalım. O zaman x'e 0 verdim. Burası gitti mi? Evet gitti. Sen y yerine eksi 2 yazacaksın. Bir eksi burada. Bir eksi burada. Oranı olacak artı 2. O zaman a artı 3 çarpı 2 eksi 4 eşittir 0. 2'yi dağıt bakalım içeriye. Ne olacak oranın sonucu? 2a artı 6 eksi 4 eşittir 0 oldu mu? Oldu. Burası 2a artı 2 eşittir 0'dan. Artı 2 karşıya ne olarak geçti? Eksi 2. 2a eşittir eksi 2. A buradan kaç geldi? Eksi 1. Olayı şimdi düzenleyip bulacağız. A yerine eksi 1 yazarsanız canlarım, burası eksi 3 tane x olur.
Eksi 1 yazarsan 2y ama başında eksi 2y geldi. Eksi 4 eşittir 0. X eksenini kestiği noktayı bulmak için ne yapacağız? Y'ye 0 vereceğiz. Y'ye 0 verirsek bura gider. Eksi 3x eksi 4 eşittir 0. Bunu gönder karşıya. Eksi 3x eşittir 4. X buradan ne gelir? Eksi 4 bölü 3 geldi. Olay bu kadar basit. Anlaştık mı canlarım? Şimdi gelelim özel bir kısma. Bu özel kısım şöyle. İki doğru birbirine dikse şöyle gösterdiğim gibi bunların eğimler çarpımı eksi 1'dir. Peki hocam bunda bize pratik bir şey öğretecek misiniz? Evet öğreteceğiz. Her hoca da zaten söyler. Düşünün bizim bir tane doğrumuz var diyelim. Bu doğrunun eğimi 3 bölü 2. Buna dik olan doğru şu şekildedir. Bunu ters çevir. 2 bölü 3 yanına eksisini koy. Bu kadar. Diyelim ki benim elimde bir doğru var. Bunun eğimi eksi 1 bölü 2. Ona dik olan doğru ters çevir. Yani 2. Bu negatifse bura pozitif. Bura pozitifse burası negatif. Olay bu kadar basit. Bunların özelliği ne? Çarpımları her zaman kaça eşit? Eksi 1'e eşit. Anlaştık mı? İki doğru birbirine dikse eğimler çarpımı eksi 1'miş. Şimdi gelelim. Ben size öğrettim. Eğim hesaplama yöntemleri bir videosunda var bu. Detaylı anlattım. Ama arkadaşlar hatırlatmakta fayda var. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Mesela 2x artı 4 tane y artı 6 eşittir 0 doğrusu olsun. Bir de 3x eksi 7y artı 11 eşittir 0 doğrusu olsun. Bunların eğimlerini hesaplarken nasıl hesaplayacaksınız? Bak çok basit. İyi izleyin hocanızı. 2 saniyede öğreneceksiniz. Ve zaten öğrettim de. 2 bölü 4 ya x'in y'ye oranı. 2 bölü 4. Zıt işaretlisi. Bu kadar. Burası ne? 3 bölü eksi 7 ya. Eksi 7 o zaman zıt işaretlisini aldın artıya döndürdüm. Bu kadar basit. Bu doğrunun eğimi bu. Bunun eğimi bu. Şimdi gelelim biz sorumuza. Burada x'in y'ye oranı kaç? Eksi 1. Ama sen zıt işaretlisini alacaksın. Artı 1. Peki buranın oranı 2 bölü a. Ama eksi a'ya ben zıt işaretlisini aldım artı a. Peki bunlar birbirine dikse çarpımları kaç olmak zorunda? Eksi 1. 1 çarpı 2 bölü a eşittir eksi 1 ise 2 eşittir eksi a. A buradan kaç geldi? Eksi 2. Olay bu kadar basit. Anlaştık. Geçelim şimdi bir sonraki soruya. Doğrusuna dik olan doğru.
X ekseni ile 135 derecelik açı yapıyormuş. O zaman o doğrunun eğimi ne olur? Tanjant 135. Peki tan 135 neye eşit canlarım? Eksi tan 45. Peki sonuç eksi 1. Bunlar dikse eğimler çarpımı eksi 1. Bunun eğimi zaten kaç geldi? Eksi 1. Gelin şu yukarıdaki doğrunun eğimini bulalım. 3 bölü a eksi 1 ya. Kural neydi? Zıt işaretlisi. Gel buraya eksiği koy. Eşittir eksi 1. Canlarım şu eksi 1 şu eksi 1'i götürdü. Eksi 3 bölü a eksi 1 eşittir 1 oldu. Eksi 3 eşittir a eksi 1. A buradan kaç geldi? Eksi 2. Olay bu kadar basit. Gel bir sonraki soruya. Doğruları birbirine dik olduğuna göre ne yapacaksın Emre Hocam? İşi hemen 2 saniyede bitireceğiz. Biz bu işi öğrendik. 2 bölü eksi 3 ya. Sen 2 bölü 3 yazacaksın. Zıt işaretlisini alacaksın. Burası ne? A bölü 2 ya. Sen eksi A bölü 2 alacaksın. Zıt işaretlisi. Artıysa eksi, eksi ise artı. O zaman bunların çarpımı 2 bölü 3. Eksi A bölü 2'nin çarpımı kaç gelecek? Eksi 1. Şimdi şu 2 şununla sadeleşti. Bu eksi bunu götürdü. A bölü 3 eşittir 1. A buradan kaç geldi? 3 geldi. Olay bu canlarım. Gerçekten basit dediğim kadar var. Ama tabii biraz biz de birkaç pratik bilgi söylüyoruz. Onların da epey faydası olur. Gel bir sonraki kısma. 3'e 5, 0'a 2 noktalarından geçen doğru. Bu doğruya neymiş? Dikmiş. Sen bunun eğimini bul. Eğim ne? A bölü 2. Ama hocam zıt işaretlisiydi. Evet. O zaman bu doğrunun eğimiyle bu doğrunun eğiminin çarpımı kaç olacak? Eksi 1. İyi de hocam ben öbür doğrunun eğimini nereden bulacağım? Tabii ki şuradan bulacaksın. Bunun üstündeki nokta 0'a 2 mi? Bunun üstündeki nokta 3'e 5 mi? Eğim neydi? Y'lerin farkı 2 eksi 5. Yukarıdan başladım. Önemli. 0 eksi 3. Tamam. O zaman eksi 3 bölü eksi 3. Buranın eğimi 1. Buranın eğimi eksi a bölü 2. Çarpımları kaç? Eksi 1. 1 ile çarpmak bir şey değiştirmez ama sırf sizin gönlünüz olsun diye yapalım. Şimdi bu eksi bu eksiyi götürdü. A buradan kaç geldi? 2 geldi. Canlarım olay bu. Anlaştık. Gel bakalım. Ne diyor? Doğrusuna dik olan. Şimdi ben öyle bir doğru arıyorum ki buna dikmiş. Peki. Ve 4'e 5 noktasından geçiyormuş. O da tamam. Denklemini bul. Çok basit. Şimdi önce ilk başta anlayacağınız şekilde anlatayım. Benim aradığım doğru bu olsun. Kimden geçiyor? 4'e 5'ten geçiyor. Bir de Şu doğruya da yani x artı 3y eksi 4'e de dikmiş. Bunun eğimi ne? Hemen şöyle bulduk mu? X ve y'nin oranı 1 bölü 3 ama zıt işaretlisi eksi 1 bölü 3. Ona dik olan doğrunun eğimi ne? Tabii ki 3'tür. Neden? Ters çevir, eksilisini al. Denklem y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1. Canlarım y eksi 5 eşittir 3 çarpı x eksi 4. Y eksi 5 eşittir 3x eksi 12 eksi 5'i at bu tarafa. Y buradan 3x eksi 7 geldi. Olay bu canlarım. Anlaştık mı? Şimdi gelelim bir sonraki konumuza. Bir sonraki konumuz kim? Paralel doğrular. Paralel doğrular daha daha basit. Keşke önce bunu anlatsaydım. Sonra dik doğruyu anlatsaydım ama kitabın sırasına göre gidiyorum ben de. Paralel doğru ise şu. Eğimleri birbirine eşit olacak. Neden? Çünkü hep aynı eğim açısını yapacaklar. Anlaştık mı? Gelelim hemen notumuzu açalım. Doğrular birbirine paralelse şu paralel sembolü birbirine eşitmiş eğimleri. Bak bakalım doğrusuna paralel olan doğruymuş. Üst taraf konuşamadık. <laughs> Konuşamadık. Birden kafa gitti böyle. Şimdi bir yine <laughs> şimdi artık yeter. 2'ye 3 ve eksi 1'e 4 noktalarından geçen doğru. Bir doğru arıyorum. Şöyle bir doğru. Nereden geçiyor? Eksi 1'e 4'ten. Başka nereden geçiyor? 2'ye 3'ten. Tamam. Şimdi burada ne var? Şu var. Başka bir doğruya paralelmiş. O da kimmiş? AX eksi 3y artı 3 eşittir 0'a. Bunların eğimleri eşit mi? Eşit. Sen bize pratik yol öğrettin hocam. A bölü eksi 3 ya. Eksi 3 değildi. Zıt işaretlisiydi. A bölü 3. Demek ki bu doğrunun eğimi de A bölü 3. Nereden bulacağım? 4 eksi 3. Yazdım hemen. Bölü. Yukarıdan başladım. Eksi 1. Eksi 2. Tamam. O zaman A bölü 3 eşittir 1 bölü eksi 3. A buradan kaç geldi? Tabii ki eksi 1 geldi. Olay bu canlarım. Basit mi basit? Başta bir bocaladık. Kusura bakmayın. Gelelim. Devam edelim. M'ye 3, 5'e 7 noktalarından geçen doğru. Ben bir doğru arıyorum. Böyle bir doğruymuş. Başka bir doğru daha var. O da bu. Bunlar birbirine neymiş? Paralelmiş. Üstündeki noktalar belli. Biri 5'e 7. Tamam. Diğeri M'ye 3. Eyvallah. Şimdi geldik buraya. Burası 7'ye 5. Tamam. Diğer nokta ise eksi 2'ye 9. Bunların eğimleri eşit. Gel Emre Hocam önce bunu hesaplayalım. 5 eksi 9. Yukarıdan başladım. 7 eksi eksi 2. Yani artı 2 oldu. Geldik buraya.
Eğim eşittir 7 eksi 3. Onu yazdık. Sonra 5 eksi m. Bunu da yazdık. Şimdi canlarım buradaki m'ler birbirine karışmasın. Bunlar eğim. Şöyle m1 m1 yazalım ki o aşağıdaki m ile karışmasın. 7 eksi 3 4. 5 eksi m. Tamam. Burası eksi 4 bölü 9. Sonra yapacağın şey şu. İstersen içler dışlar çarpımı yap. İstersen direkt 4 ile eksi 4'ü sadeleştir. Ben onu yapacağım. Şunu sadeleştirdim. Burada eksi 1 kaldı. Eksi 1 ile çarparsam eksi 5 artı m oldu. Eşittir 9. M buradan kaç geldi? 14. Olay bu kadar basit. Tamam mı canlarım? Geçelim bir sonraki sorumuza. Doğrular birbirine paralelse bunun eğimini nasıl buluyorduk? 2 bölü eksi 1 ya. Şu eksi 1'i yazmıyorduk. Çünkü ne yapıyoruz? Zıt işaretlisini alıyoruz. Hemen 1 yazdık. Bu doğrunun eğimi 2 geldi. Bunun eğimi ne? A bölü 6 ama dikkat zıt işaretlisini alıyorsun. O zaman 2 eşittir eksi A bölü 6. 12 eşittir eksi A. A buradan ne geldi? Eksi 12. Olay bu canlarım. Anlaştık. Bence anlaştık. Evet, geldik 14'e. Doğrusuna paralel. Birebir noktasından geçen doğrunun denklemini bulunuz. Bak şimdi hemen anlatayım. Çok basit bir soru sizin için. Benim için de sizin için de. Ben bir tane doğru arıyorum. 1'e 1'den geçecek ve şu yukarıdaki doğruya ne olacak? Paralel. Yukarıdaki doğrunun neyini kullanacağız? Eğimini. Bunun eğimi ne? X'in y oranı 2 bölü 1 ama eksi. Zıt işaret. Hep böyle. O zaman bunun eğimi eksi 2 ise bunun eğimi de eksi 2. Doğru denklemi y eksi y1 m çarpı x eksi x1. O zaman y eksi y1'i kaç? 1. Eğim kaç? Eksi 2. X eksi 1. Artık biz de yorulduk ama bitireceğiz. Eksi 2 artı 2. Y buradan eksi 2x artı 3 geldi. Olay bu canlarım. Geçtik son sorumuza. Hemen başlayalım. 1, 3 noktasından geçen ve x eksenine paralel olan doğrunun denklemini bulunuz. Ya güzel insan, bu soru buraya kalır mı? Bunu en başa yazın ya. En başa gittik, zor soruları çözdük. Basit soru sona kaldı. 1'e 3 noktasından geçiyor. Bura 1. Ben büyük konuştum mu kesin yanlış çözerim. Bura 3. Şöyle yapalım. 3. Ve x eksenine paralel. X eksenine paralelde o zaman hem buradan geçecek hem de x'e paralelse o zaman bu doğru kim? Y eşittir 3 doğrusu. Olay bu canlarım. Sahnemizi değiştirdik. Bu dersimiz de burada bitti. Elimden geldiğince pratik bilgilerle işi pekiştirmeye çalıştım. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Arada böyle bir duraksadık. O da olur. Ne yapalım artık böyle. Bazen video çekerken çok o an birden göremiyorsun ya da birden böyle bir duraksıyorsun, dona kalıyorsun. Yani kusuruma bakmayın o aralar. Tamam mı? Seviliyorsunuz. Kendinize çok ama çok iyi bakın.